Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz yepyeni bir Hearts of İron 4 bölümüne hoş geldiniz efendim. Bölüm 28'deyiz ve 28. bölümde hala sevgili Mutant United Province'a karşı hiçbir şey yapamadık. Kendileri gerçekten mutant yani, itilmiyor. Çin'i gördünüz abi, koskoca Çin'i malamat ediyoruz usta. Askerlerimiz vurduğunu indiriyor. Yani Çin'in kaldı ki çok çok fazla manpower'ı, çok fazla fabrikası, ya kat kat fazlaydı fabrikası hepsinden ve adam karşımızda duramıyor abi ama diğerlerini kesemiyoruz garip bir şekilde. Hele şuradaki Dutch Indies'i artık, yani Dutch East Indies'i söylemek bile istemiyorum artık yani. Gerçekten çok çok sıkıntılı. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir şekilde bu adamların manpower'ı falan biterse üzerlerine çullanacağım da. Bir dakika, bir dakika. Burası tartmaya başladı galiba en nihayetinde. Bu adamların kafasına vurabiliriz ha. Ha, buradaki ordu şey ordusu, aman be. Amerikan ordusunu vermiş bana. Amerika'daki orduya bakmayacağım. Amerika'daki birliklerimize bakmayacağım. Amacım buradaki Çin birliklerini yiyebilmek. Bu arada sevgili dostlar, yani karşıya asker yollayan İngilizler, Polonya, Litvanya. Bu devlet nerede bilmiyorum. Sanırım şey, evet bu da vasallarından biri abi. Sweden'ın vasallarından biri. Yani Sweden doğrudan destek vermiyor ama vasalları ve müttefikleri çok çok fazla destek veriyor abi. Bak şu herif de vasalı misal. Bu da Çin'e asker yolladı. Hepsi Çin'e asker yolluyor. Sanırım non-agresif paktımız olduğundan dolayı Sweden yollamadı bir tek. Ama Çin'i yedik ya burada. Çin'i net yedik abi. Hocam bir artık işiniz bitse de içeri girsek, şuraları bir kessek ya. Sevgili dostlar, bu arada izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin beğenileri beni çok daha fazla video çekmeye teşvik ediyor ve buralar niye boşta abi ya? Buralar niye boşta? Çok gıcığıma gidiyor. İşin kötü yanı sürekli büyüdüklerini falan hissediyorum böyle. Garip garip hisler var üzerimde. Bam ba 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 bam bam para bam bam. Bu adamları bir şekilde durdurmanın bir yolunu bulabilecek miyiz? Belki buraya bir tane daha tank tümeni verirsek 3 tank tümeni bunları ittirir diyeceğim de çok zor ya. Ben bu 10 level kalelerin ardında adamları Fransa hattından sıkıştırana kadar bekleyeceğim. Yani İspanyol, Fransa falan muhtemelen buradaki herkese dalmamız gerekecek abi.
Zaten en önce İspanya'ya dalarım. Daha bir de İspanya ile alakalı tabii kolonilerin olduğu cephede savaşlar olacak. Bir de oralarda tıkanırız abi. Oh mis. Harbiden oh mis ya. Bak şu Çin kadar rahat ilerleyebilmek istiyorum her yerde. Hocam arkada ne oluyor? Merhaba. Şunu bir bastırabilir misiniz? Şunu bir bastırdıktan sonra birkaçınızı arkaya verebilir miyim? Şu adamları buraya yolla. Şu adamları buraya yolla, yoksa ayvayı yiyeceğiz. Şunları bir ezin ya. Bu arada düşmanın 1.7 milyon askerini kestik. Bizimse sadece 300 binlik bir kaybımız var. Yani burada düşmanı yenmemiz hiç sıkıntı değil. Oy ne güzel ittiriyoruz ya. Ne güzel ittiriyoruz abi herifleri. Bunlar nereden çıktı? Bizimkiler nasıl bunlara fırsat verdi bilmiyorum ama. Tamam, tanklar geliyor. Tanklar geliyor. Aslanlarım benim ya. Ne güzel itiyorlar. Ne güzel vuruyorlar. Aa, asıl olay bu arada burada ama adamların bir hızlıca gelmesi lazım abi. Yani şuradaki adamların yakıtını kesersek. Ya bak bu arada Çin'deki adamlar devriliyor. Niye? Çin'dekiler sadece piyade. Çin'dekiler sadece piyade olduğundan dolayı, asker olduğundan dolayı adamlar sıkıntı çıkarmadan devriliyorlar hocam. Ve adamların deli divane buff'ları yok yani. Oyunun aklına mantığına aykırı buff'ları yok. United Province'ı görmüyor musun? Adamların akla mantığa uymayan buff'ları var. Canım siz bir deneseniz burayı. Mümkün değil abi. Belki de mümkün. Bir saniye, belki de mümkün. Mümkün mü? Vallahi bir kare iki kare ne kadar ilerlesek kar gözüyle bakacağım. Mümkün mü lan? Mümkün galiba. 1, 2, 3. 3 noktada ilerleyiş mümkün gibi. Yok. Bir noktada, 1, 2 noktada belki. Fabrikalarımı geri alırım lan en azından. En azından fabrikaları geri alırım hadi. Şurayı da alacağız galiba. Abi şükürler olsun ya. Şöyle az az bir ittir. Az az bir ittir. Tamam abi. Abi kurtuluyor muyuz heriflerden? Şaka bir yana başkentlerini araçlasana. Bak Amsterdam'da devrilir. Başkentlerini araçla. Evet, boşa bir rush girişimi sanırım. Bence boşa rush girişimi değil. Gel. Gel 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 gel.
Adamları şurada kapattık da başaramadık galiba abi. Şu limanları bir alalım ellerinden. Buraya daha önce kaç tane adamla geldim ben, başaramadım. Şimdi nasıl başaracağım bilmiyorum. Çin savaşı ne alemde bu arada? Bence Çin'i yok ettik. Bence Çin'i yedik abi.
Emriniz yok mu?
Şunu parçala. Bence Çin'i tam teşekküllü yedik.
Emirlerinizi bekliyorum.
Paşa'nın ordusuna geri dön. Çin mahvolmuş vaziyette. Bence burada artık adamların toparlanmasını engelleyebilmek adına herkesi agresif moda alırız ki bütün işleri rahatlıkla bitirebilelim. Çin battı ya. Güzel güzel. Çin'in bizim topraklarımıza katılması çok çok işimize yarayacak. Vurduğunda alabiliyor mu? Alamıyor ne yazık ki.
Yürümeye devam edin.
Tam buradakiler dursun şöyle. Oğlum kenardan köşeden bir yerden adam aşırtıp gelmesin de. İyi, ne kadar çok ittirirsek herifleri bizim için o kadar iyi. Gemilerimizi yiyorlar gene. Şu heriflerin donanmalarını bir kesemedik arkadaş ya. Peki. Şöyle yapsak. Bak buradan yarıya böl. Bunu al ayrı bir komutaya. Buna bir amiral istiyorum. Bu amiralimizin görevi de şuraları korumak. Hadi babo. Hadi göster kendini. Ya dünya kadar gemim var abi. Kaç parça gemim var? 791. Koskoca kolonileri olan Britanya'dan bile fazla gemim var. Artık bu gemiler umut ediyorum yani rahat bir şekilde korur, savunur burayı. Abi siz bitmediniz mi acaba? Bak 1.2 milyon askerleri kesildi de bitmediler tabii ki. Niye bitecekler ki? Bitmediler çünkü askeri alımı arttırıyorlar sürekli. Ama ekipmanları falan biter ya. Arkadakileri de alıp girsek mi acaba bir tur, denesek mi? Gel bir. Gel, olmadı yine yarısını geri verip şey yapacağım. Gel sınıra. Çinliler ne alemde? Başkentini şuraya bir yere taşımazsa Çin çökecek zaten de. Nanjing'e girdiğimiz an Çin'in işi biter. Nanjing'e doğru girebilir misin?
Emriniz var mı?
Adamları mahvettik bu arada ya. Adamları mahvettik. Adamları mahvettiğimiz gibi heriflerin fabrika gücü de bize geçecek zaten.
Şuradan bir vur. Kazanıyoruz galiba. Bana umut vermeye ne hakkım var kazanamayacaksak? Bana umut verme artık. Senelerdir yapılıyor bu savaş. Senelerdir. Kazanacaksak Idle'da kazansın kendisi ya. Nanjing'e girmek üzereyiz. Nanjing ile girişimizle beraber Çin'in işi bitecek. Gemilerin burada konvoy savunması için bekliyor. Tam buraya ulaştılar. Savunacaklardır elbet. Ama bu sefer de buradakileri parçalıyor. Gudurmamak elde değil ya. Gudurmamak elde değil ya. Neyse efendim. Şuradan bir birliklerimiz hücum etsin. Çin'i devrede çıkaralım. Çin'in devreden çıkışının ardından komple İsveç Savaşı'na odaklanacağım. Yani İsveç'in ardından İspanya falan filan böyle gelip gidip bu herifleri çembere alıp buradan yemeye çalışacağım. Yani bu adamları çembere alıp yemek dışında bir seçenek göremiyorum ben ne yazık ki. %70 ama abi az önce %70 gördüm orada. Az önce %70 gördüm orada. Hadi hayallerimle oynama da devril ya. Ya bu heriflerde bir mühimmat var bitmiyor ya. Mühimmat var bitmiyor. Asker var bitmiyor. Çin devril artık.
Harekete hazırım.
Şuradan Nanjing'in arkasına gider misin? Nanjing'in erzak talep edebileceği, erzak alabileceği yerleri kes. İngiliz'in adamları da buralarda. Herifleri yedik yedik. Aha Çin bitti. 1 milyon kadar da tüfek ele geçirdik. Oh la la. Şimdi Çin'in ele geçirilmesiyle beraber hocam acık da trade ship basla. Ayıptır be. Çin'in ele geçirilmesiyle beraber bütün fabrikaları, gerçi şu an fabrikaları muhtemelen tamirattadır da fabrikaları da bizim elimize geçti. Tankları yeniliyoruz zaten. Bunları neredeyse fullledik. Bir şey verelim. Army Experience'la buradakileri bir tur daha upgrade'leyelim. Support ekipmandan daha fazla üretilsin. Her şeyi aslında şöyle artı 80'e alabiliriz abi. Elimizde fabrika olduğu sürece. Yolları falan bir tamir edelim. Kırık her yeri tamir edelim. Oy şükürler olsun ya. Ya bak görüyorsun değil mi? Çin savaşını bitirebildik abi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Çin savaşını bitirebildik çünkü
Hazırım efendim.
yapımcı Çinli değil büyük ihtimalle. Ya yapımcı dediğim şey, modu yapan adam Çinli değil ya da Çin'e bir hayranlık beslemiyor galiba. Bilmiyorum abi, bana şeyin buff'ları çok acayip geldi ya. Ondan şu an böyle Harry Potter'daki mızmız Myrtle gibi mızmızlanıyorum. Ama ya bence abartı. Bence abartı. Ben böyle bir buff hiç şeyde görmedim ya. Hiçbir oyunda görmedim.
Şimdi sevgili hocam, sizi şu Sweden sınırına alalım.
Burayı dinle.
Sizle beraber diğer arkadaşı da Sweden sınırına alalım. İki büyük ordu Sweden sınırına doğru ilerlesin. Sweden'ı da halledeceğiz bu arada yani. İsveç'in de hiçbir şansı yok.
Emredersiniz efendim.
Buradaki arkadaşla şuradan Kore'ye doğru girmemiz lazım. Abi Kore'de asker var. Kore'de dar ya, bizi bir zorlayabilir ya Kore.
Baş üstüne efendim.
Kore bizi bir zorlayabilir, bir çekiniyorum. Sonra Japon'a çıkacağım. Japon'da bir tane bile asker yok. Lan dünyanın manpower'ı var, şeyi var. Niye bu adamlarda asker yok acaba ya? Asker basmasını engelleyen bir debuff'ı da yok. Hadi bakalım. Umarım adamları yiyebiliriz orada.
Hazırım efendim.
İkisini buraya aldığımıza göre... Aa, Polonya Litvanya'nın da mı etrafını sardı? Abi 3 ordu gitse anca. 3 ordu gitse anca oraya. 3 de değil, 4 ordunun tamamı gitmeli. 4 ordunun tamamı gittikten sonra buralara özel tankçılarla etrafı çevrelenecek ve adamların düşmesini bekleyeceğiz. Şurada bir ilerleyiş söz konusu mu? Vay anan baban. Hayret. Bir tık ilerlemiş bura. İnanılmaz. Gözyaşlarıma hakim olamıyorum şu anda. Hakikaten gözyaşlarıma hakim olamıyorum abi.
Emriniz yok mu?
Vay be. Vay be. Bunu da görecektik demek ki. Ay, chat paneli açıkmış. Ne zamandır açık chat paneli ya? Geçen videodan açık mıydı acaba? Geçen videodan açık değildi, yok. Bu videodan açıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar, arada oluyor böyle. Ama kaç dakikadır burada olduğu önemli şimdi. Ben arada kontrol ediyorum videoyu da. Geçen bölümlerde var mıydı? Hemen ona bakacağım. Benim sesimi bir iki defa duyabilirsiniz. Tam benim sesimi iki defa duymadınız. Yok abi, geçen video sağlam. O zaman bu videonun belli bir kısmında chat paneli gözüktü sadece. Okey ya, bir hani birkaç dakikalık seyir keyfinizi belki bölmüştür. Kusura bakmayın lütfen. Oh, şükürler olsun ya. Abi sonunda bitiyor galiba. Sonunda bitiyor galiba. Kardeş şu alttakiler gıda alamayacak, bir şey alamayacak. Siz orada ayvayı yediniz, ben size diyeyim. Siz orada ayvayı yediniz abi. Bekle bir. Herkes olduğu yerde kalsın.
Herkes olduğu yerde kalsın. Şurada adamlara bir stack wipe'ımızı atar mıyız? Allah'ım sonunda! Sonunda, gerçekten sonunda ya. Dayı şurayının bir işini bitir. Başkentlerini alırsak diğer bölgeler otomatikman düşer. Ya bu ülkeyi de almış oluruz savaşın sonunda. Bu tank tümenini de başka yere sevk ederiz canım. O kadar işimiz var, gücümüz var. Şuradaki 48'lik orduyu böleriz. Bak burada da var olmadı bir tane 48'lik. Buraları paylaşırız kendi aramızda. Başkenti yer değiştirdi. Al başına belayı. Teşekkürler oyun, teşekkürler. Burada hiç kimseleri yoktur bunların ya. Şuraya alıp dönüp komple buraya çıkartma atacağım. İnşallah burada adamların askeri maskeri yoktur ya. Hadi çök. Tamam.
Bana kulak verin.
Hocam plan bu. Çıldır dal. Ama arkanı boş bırakma ki. Bütün adamların zaten her şeyini yiyip bitirmişiz ya.
Hizalanın.
Yarıya böl. Gel. Ayrı bir ordu. General var mı boşta? Yok. Ver farklı bir general.
Baş üstüne efendim.
Gel. Burayı komple tut. Ben hiç ömrümde bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum ya. Girer misiniz şuraya? Size zahmet. Kore Savaşı.
Hazırım.
Hemen Kore Savaşı'nın olduğu yere de gidelim. Allah'ım umarım Kore Savaşı'nı halledebiliriz. Tamam. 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 Kore delinebiliyor. Kore delinebiliyor. Ya agalar bak. Her yer devrildi. Her yere girdik çıktık. Yani buradan anladığımız kadarıyla gerçekten şurada bir sıkıntı var yani. Bu ülkenin bufflarında falan bir sıkıntı var belli ki. Bu kadar zorlanmaz ya. Gerçekten bu kadar zorlanmaz yani. Oyunun bu zorluğu normal değil. Buradan şuraya Makasar'a doğru çıkmanı istiyorum senden. 84 gün içerisinde çıkacak. Doğru düzgün gemisi falan olduğunu zannetmiyorum. Şuradaki 48'liği de bölüp 24 olarak buraya yerleştireceğim. Umarım adalarından yana falan bir sıkıntı olmaz. Bütün fabrikalar boşta mı? Abi Çin'e bir yol yapalım. Çin ne zamandır bu yollarla duruyor kim bilir. Ya ham maddemiz falan da olaydı Çin kardeş. Bomboş ülke. Çok iyi. Yani bir sıkıntımız olursa atıyorum gıda mı lazım? Gıda basarız. Odun mu lazım? Odun basarız. Demir mi lazım? Maden basarız. Her şeyi basarız burada ya.
Burada sıkıştırdığınız askerleri niye kesmiyorsunuz? Bu adamların farkındaysanız erzak alabilecek bir yerleri yok. İndirin arkadaşları ki sıkıntı yaşamayalım. Kore'nin ardından çıkartma ayarlayıp çünkü Japon'a dalacağım. Şurada ne savaş verdik be. Ne savaş verdik be. Ne oldu? Bir tane düşman gemisini yakalamayı başarmışız. Hayret. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Düşman bizim gemileri patlatmaya devam ediyor. Research'ta araştırmadığımız bir şey yok. Adamlara konvoy raiding atmaya devam ediyoruz. Attığımız bu konvoy raidingler sonucu heriflerin bir tane bile konvoyu kalmadı. Ama gemileri var. Abi şuradan şöyle ufak ufak da alsak aşağıdan. İtebiliyor musun? Tamam, Kore'nin tamamını al. Abi itebiliyorsan inanılmaz hoş. Ciddi misin? Aa. Ciddi ciddi itti la. Şuraya vur. Bir saniye, bu ciddi. Buraya 12 adam verdin de oradaki adamlar sıkıntı yaşamasın şimdi. Vur. E tabi belli bir yere kadar canım, ciddiyette belli bir yere kadar ya. Bir tanesini aşağı doğru sal. 12 adam buraya fazla. <clears throat> Buradaki 12 adamın yarısını koymamız lazımdı da koyamadık oraya. Neyse. Herkes bir yerine gelsin.
Emriniz var mı?
Bu 8 adamın kaçı burada, ben onu anlamadım ki. Hem yukarı bakıyor hem aşağı bakıyor bunlar. Ama buradakiler garanti buraya bakıyordur. Burayı yukarı zapt edersek 5 adam yeter buraya ya. Ya İspanya'yla benim aramda sıkıştı kaldı oradaki eleman ama dur bakalım. Tutabildiğim gemileri indiriyorum. Herhalde donanmam çok kalabalık olduğundan kesemiyorum abi elemanları. Çocuklara burada nefes aldırmıyoruz da buradan bir çıkarma ayarlamak lazım. Buradaki işimiz bittikten sonra Japon'a da çıkacağım. Sanırım ama buradaki görev komple bitti. Zil konusunu dert etmeyin, sıkıntı değil. Hemen şuradan diğer orduları da yukarı İsveç tarafına yollayalım. Ve buralara tabii ki bir yol basalım. Abi acayip iyi durumdayız bu arada ya. Acayip iyi durumdayız. İleride İsveç'in de işini bitireceğiz. Şuraların da etrafını saracağız. Tek derdim şuradaki elemandan kurtulabilmek abi. Şuradaki elemandan kurtulduğumuz an her şeyi halledeceğiz. Buradaki ordu peki bunları ezebilir mi? 9'u birden vursa. Ezemiyor, tamam. Ya koskoca Çin'i hallettik.
Birkaç gün içerisinde buradan karşıki adaya doğru çıkıp elemanların işini bitirebilirim. Umarım o kadar fazla askeri güçleri, askeri kuvvetleri yoktur orada. Şuraları çok güzel savunduk bu arada ya. Çok güzel aldık mekanları. Şu an savaşta ekside olduğumuz bir durum yok sanırım. 1.4 milyon askerlerini kestik heriflerin. Konvoylarını raidlemekten içlerini dışlarına çıkardım. Ama onlar da benim içimi dışıma çıkardı değil mi? Heriflerde sıfır stability var. Sıfır stability ile girdiğim her yere almam lazım ama. Aa, bir deniz önlemi olmadığından çıkamıyor değil mi oraya? Neyse. Sevgili dostlar, izleyip vakit ayırdığınız için hepinize teşekkürler. Umarım seriden keyif alıyor, güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çokça iyi bakın. Esenlikle kalın efendim. Şu United Province'ın işini bitirdikten sonra artık yavaştan İsveç'i ve Danimarka'yı da alıp buralardaki hakimiyetimi kesinleştireceğim. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.